Konseyde Dora'nın yazılmasına açıkçası şaşırmadım. Performans olarak kim yazılacak derlerse de zaten Dora'nın yazılmasını normal buluyordum.
Asıl bence benim için konseyde bir hayal kırıklığıydı benim için konsey. Hayır, neden hayal kırıklığıydı? Poyraz, Reşat, bunlar bir arkadaş grubu. Hani ben bunlara bir e, çete demem. Yani ama bunlar bir yakın, iyi anlaşan insanlar grubu. E şimdi düşünsene, iyi anlaştığın bir insanın için e, ve iyi anlaşmadığın bir insan var. Mesela kendilerini, ben, ben benim tahminim Reşat e, Poyraz'ı yazdı, Poyraz Reşat'ı yazdı yani orada. Bir böyle bir komedi, komedi benim gözümde olmuş. Hani orada onların Steven'ı yazmaması bence ne bileyim bir tuhafıma gitti açıkçası yani.
Bunlar biz erkek potası yaşarken e, böyle bizi böyle uzaktan böyle keyifli keyifli izliyorlar. Bak İsmail'le Batuhan girmiş, bak sevmediklerimiz girmiş, ne kadar mutluyuz falan filan diye Dora Efendi konuşuyordu. Biz bu durumdayken o kadar açlığın içinde delikanlılık yaptık. Dedik ki madem böyle bir durum var, herkes eşit dağıtalım oyları. Beşimiz de potaya girelim dedik. S M S birincisi birini söyleyecek. Hepimiz o potadayız nasıl olsa, en az oy olan hakkaniyetli bir şekilde gitsin dedik. Onlar yapabiliyor mu bunu? He? Yapabiliyorlar mı? Yapmazlar. Yemez çünkü.
Mesela biz orada doğru yapmıştık mesela. Hepimiz çıktık aslan gibi. Dedik ki hak, hak kimin, hak kiminse kimse çekinmedi.
He, aynen bizim yaptığımız daha farklıydı. Tabii.
Kimse çekinmedi yani. Ben hiçbir kimseye çekindi diyemem orada.
Tabii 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 halk kimin arkasındaysa.
Herkes yani e, hep böyle yani stratejik davranıyormuş gibi geliyor.
Tabii.
Devamlı kafasında hani içinden geldiği gibi değil de stratejik davranıyormuş gibi geliyor bana.
Yani.
Aslında o ödül oyununda e, yalan yok yani, ben de bilerek sordum. Yani aslında o soruyu ben bilerek sormuştum. Dedim ki sen niye yarışmıyorsun Dora? Hani sen niye atmadın? Ufak bir hem içerideki havayı solumak adına hem de yani sonuçta bu bir yarışmadayız. Bunları yapmamız gerekiyor. Hele ki ben yarışmıyorsam bu tarz toplara girmem gerekiyor ve, ve ne kadar işe yaradığını gene gördüm. Takım birbirine girmiş o, o şeyden sonra. Ya gerçekten Dora'nın da orada e, şey olarak söylemediğine eminim yani. Alaycı ve aşağılama tavrı asla yoktu. Steven'ın ben böyle şeyleri yanlış anladığını daha önce de gördüm. An, yani bu kesinlikle başka bir şey değildir. Yanlış anlamıştır. Büyük ihtimalle yanlış anlıyordur. Veya ufak tefek şeyleri de sezmeye başladım. Sanki sanki ufak bir manipülasyon var orada. Aleyna'dan ben de şüphelendim. Yalan yok. Ee, ki sevmeme rağmen, saygı duymama, çok saygı duymama rağmen ki ben daha önce de söyledim. Ben Aleyna atış yaparken bağırmıyorum bile. Ee, ama sanki bu toplara ince ince girme, giriyormuş. Hatta bizim takımla da giriyormuş gibi gelmeye başladı. Yani bu bir love story falan böyle fragman ver, önceden bir fragman verme varmış gibi yapmalar. Aslında hiçbir şey yok.
Biz çok net biliyoruz ki yok. Bizim takımın kurgucusuyla karşı takımın kurgucusu birleşirse acayip bir film çıkabilir yani bu işin içinden. Bizim takımın kurgucusu belli zaten. Turabi, Ogeday, biraz Adem, biraz Serkay. Aklıma gelenler bunlar şimdi yani. Hani hepsinden biraz olan bir kişi var. E oradan bir de herhalde geçen seneden şeyi almış. Barış, Murat Yağcı'yla Sercan'dan bir şeyler almaya çalışmış. Nisa falan. Çalıştığını görmüş böyle şeylerin. Karşı takımdaki de çözmüşse, böyle bir diyalog olduysa veya böyle bir kafadalarsa sıkıntı büyük.